Dolap niçin inilersin, dolap niçin inilersin, derdim vardır inilerim illallah. Ben Mevla'ya aşık oldum, ben Mevla'ya aşık oldum, anın için inilerim illallah. Subhanallah, Sultanallah, Subhanallah, Sultanallah, Ya Muhyiddin şey'en lillah illallah. Ben bir dağın ağacıyım, ben bir dağın ağacıyım, ne tatlıyam ne acıyam illallah. Ben Mevla'ya duacıyam, ben Mevla'ya duacıyam, anın için inilerim illallah. Subhanallah, Sultanallah, Subhanallah, Sultanallah, Ya Muhyiddin şey'en lillah illallah. Aşık Yunus eder ahı, Aşık Yunus eder ahı, gözyaşı siler günahı illallah. Hakka aşığım billahi, Hakka aşığım billahi, anın için inilerim illallah.
Subhanallah, Sultanallah, Subhanallah, Sultanallah, Ya Muhyiddin şey'en lillahi illallah.